Ağır hasarlı araba nedir? Hasarlı araba ile arasındaki fark nedir? Ağır hasarlı araba alınır mı? Ağır hasarlı araba alacaksak nelere dikkat etmemiz gerekir gibi. Herkese merhabalar. İsmim Ufuk ONGUN. Size İzmir Oto Ekspertiz'in birinci Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Bugün konumuz sizlerden de çok fazla soru aldığım bir konu. Geçmişte de bunun videosunu yapmıştık. Ağır hasarlı araba nedir? Hasarlı araba ile arasındaki fark nedir? Ağır hasarlı araba alınır mı? Ağır hasarlı araba alacaksak nelere dikkat etmemiz gerekir gibi bir takım önemli konuların başlıklarını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Tekrar güncel bir şekilde sizlerle bu konuyu, bilgiyi paylaşacağım. Umarım sizlere faydalı olur. Öncelikle ağır hasarlı ile hasarlı araba arasındaki fark nedir? Bunu anlatarak başlayalım. Hasarlı araba diyelim ki e, arabalarda otuz bin lira hasar kaydı var. Yani bakıyorsunuz, mesaj attınız elli altı altmış dörde size cevap geldi. otuz bin T L hasar kaydı var. Hasar kaydı var ise otuz bin lira farklı bir durumdur. otuz bin lira ağır hasar kaydı varsa farklı bir durumdur. Yani burada aslında rakamın rakamdan ziyade nelerin yapıldığı ve tanımlama çok değerli. Örneğin biz bir kaza yaptık diyelim ve arabada servise çekildi. Diyelim ki araba alt takımdan hasar aldı, şanzıman hasar aldı gibi, işte çamurluk hasar aldı gibi bir durum var. otuz bin lira sigorta eksperi geldi, dedi ki işte bu sağ alt takımdaki parçanın değişmesi gerekiyor, şanzımanın değişmesi gerekiyor. otuz bin T L dedi. otuz bin lirayı sigorta firması arabanın üzerine hasar kaydı işleyerek serviste veya işte yetkili olur, özel servis olur, bunun onarılmasını sağladı ve araba tekrar trafiğe çıktı. Bu durum farklı bir durumdur. otuz bin T L ağır hasarlı olması farklı bir durumdur. İkincisinde durum ne peki? Ağır hasarlı olursa durum ne? Ağır hasarlı olduğu takdirde araba hasar alır. Sigorta eksperi gelir, aracın durumuna bakar. Der ki bu araba hani araba çalışır, yürür durumda değil. Biz bunu yaptırmaya kalkarsak masrafı çok fazla. Biz bunu ağır hasar kaydı verelim, arabayı trafikten çekelim ve biz bunu sigorta firması olarak satalım. Açık arttırmada ihale usulü satalım. Alan kişi bunun tamirini yaptırsın. Biz bunun tamir masrafına girmeyelim derler. Orada yine öncelik araç sahibine verilir, almak ister misin şeklinde. Eğer o almayı değerlendirmezse, ya benim araba zaten içime sinmedi derse, ki çoğu araç sahibi araç kaza yaptıktan sonra eğer arabası orijinalse içine sinmiyor. Tek o arabayı binmek istemiyor kazadan sonra ve hiç o hakkını kullanmıyor ama böyle bir hak var. İlk olarak araç sahibine sunuluyor. Yani bu arabayı almak ister misin şeklinde. Biz sana zaten bunun hani araba ağır hasar kaydı aldığı için sana bir ödeme yapacağız. Kasko firması arabanın bedelini sana ödeyecek. Yaklaşık yüzde seksen gibi veya yüzde doksan gibi rakam ödüyorlar. Bu rakamları değiniriz. Ödeyeceğiz ama yine de arabayı almak istersen alabilirsin şeklinde imkan sunuluyor. Çoğu insan söylediğim gibi nedenlerden, duygusal nedenlerden ötürü arabayı almıyor içine sinmediği için ve araba üçüncü şahsa satıyor. Genelde de bu hasarlı arabaları alanlar, alan kişiler hasarlı arabayı toplayan profesyonel, işte kaporta, boya işiyle iştigal eden veya işte kaportacı, boyacı, sanayide çevresi olan ve bu işin ticaretini yapan kişiler oluyor. Bunlar da iki seçenekle bu arabaları satıyorlar. Ya arabayı hasarlı alıp ihaleden hiçbir şey yapmadan arabayı satanlar var. Onlar da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Araba gerçekten çok inanılmaz derecede kötü durumdaysa o arabayı çekişleyip düzeltip işte biraz elini yüzünü düzeltip arabanın toplayıp tekrar arabaya hasar satıyor. Binecek hale getirmiyorlar bakın. Yani arabanın en azından görünümünü topluyor. Mesela ben çok iyi biliyorum, İstanbul'da bir kaza olmuştu. Arabayı paylaşmayacağım. Kazada arabanın tavanı Yok olmuş yani. Tavan kola gibi preslenmişti ve içindeki kişinin, bunu çok detay anlatmak istemem ama aldığı yaralanmadan ötürü ya feci şekilde can vermişti. Bu araba toplanıp İzmir'de satıldı mesela ama İzmir'de satış aşamasına geldiğinde o tavan mesela yerine oturtuldu. Tavan kaynatıldı. Tavan tabii yine şeydi, dalgalıydı tavan. Hani tavanda bir kaza emaresi var ama tavanın o şekilde açıldığını siz anlamıyordunuz mesela. İtfaiye kişiyi kurtarmak için tırın orada sıkıştığı için tavanı kesmişti. Tavanı toplamıştı. İşte arabanın orta direğini kesmişti. Onu toplamışlardı ki yani şimdi itfaiye girerken kapıyı açıp girmiyor kazalı arabada. Burada bir arabayı dağıtıyorlar. Onlar toplanmış, toplanmış halini kazalı olarak gösterirler. Uzatmayayım. Bu tarzda satan insanlar var. Tabii ki bu arabalar tehlikeli arabalar. Şimdi her ikisinde de arabanın otuz bin lira hasar kaydı olmasında otuz bin ağır hasarlı görülmesiyle otuz bin lira bedelli arabanın tamir edilmesi elbette aynı şey değil. Ha diyeceksiniz ki böyle bir arabada nasıl mesela otuz bin lira çıkabilir? Şöyle çıkabilir. Arabanın bir değeri vardır. yüz bin lira mesela örnek veriyorum. Araç sahibine yüz bin lira öder firma, sigorta firması. Arabada yüz bin lira zarar vardır. Yani sigorta firması yüz bin lira zarar etmiştir. Sonra da arabayı açık arttırma satar. Arabada örnek veriyorum yetmiş bin lira satılır. Ne oldu? Sigorta firması yüz bin lira ödeme yaptı. yetmiş bin lira sattı. otuz bin lirası zayiat. otuz bin lirası zarar. O arabaya otuz bin liralık bedel işlenir. Yani arabaya ödenen komple rakam değil de buraya işlenen rakam aradaki farkı işlerler. O yüzden bazen böyle bu da bir cevap olsun. Hani ağır hasarlı araba ama yirmi bin lira hasar kaydı var. İşte on beş bin lira hasar kaydı var. Nasıl oluyor derseniz bu şekilde oluyor. Arabanın satış değeriyle sahibine ödenen değeri arasında bir fark oluyor. Çünkü burada bu konu önemli bir konu, gittikçe de açılıyor. Fark ederseniz adeta açıldıkça içinden bilgi çıkıyor. Lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Ben yine soruları cevaplarım ama yarım bırakılacak bir video değil. Özellikle onu belirteyim tekrardan videonun ortasında. Burada da önemli konu şu. Ben hasar yaptım. Ben kaza yaptım. Benim yaptığım kazadan sonra sigorta firması geldi bana bir ödeme teklif etti. Yuvarlak rakam olarak söylüyorum. İşte arabanın güncel piyasa değeri yüz bin lira. Bana seksen bin, seksen beş bin teklif ettiler. Ben de kabul ettim. Yani direkt kabul ettim. Ya hani gözüm yok zaten, kendi canımızı zor kurtardık. seksen seksen beş bin kabul ettim. Arabayı da onlar sattılar. Ne oldu bu sefer? Bana ödedikleri rakam yüz binlik arabada seksen bin, seksen beş bin lira denk geldiği için oradan bir zaten on on beş bin lira eksik ödediler bana. Az ödediler, düşük ödediler. Ben bunu kabul ettim. Oradan bir fırsat maliyeti düştü. Oradan bir fırsat doğdu kendilerine. Bir de arabayı satarken de satabildikleri kadar yüksekten sattılar. Oradan bir rakam marj azaldı gelir gider arasında. Ha burada ne yapılması gerekiyor? Hiçbir zaman için sigorta firmasının verdiği ilk teklifi kabul etmemek gerekiyor. İyice araştırmak gerekiyor. Emsal arabalar kaç para şeklinde itiraz etmek gerekiyor. İtiraz ettiğinizde genel olarak rakam yükseliyor. Bilginiz olsun. Burada Allah korusun olur da başınıza gelirse o konuyla ilgili de kısaca açıklamasını yapalım. Kısaca özetlemek gerekirse ağır hasarlı araba trafikten çekilen ve çekildikten sonra ticari maksatla satılan kişilerin eline düşen arabalar. Eline düşen dedim, açıklayacağım. Normal hasar kayıtlı arabada bedel yüksek biliyorsa serviste birebir arabanın onarılması sağlanan araba. Şimdi gelelim ağır hasarlı arabanın onarılmasıyla hasarlı arabanın onarılması arasındaki farka. Diyelim ki ben kaza yaptım.
Araba hasar aldı. Sigorta firması dedi ki ben senin arabanı onarıyorum. Bu arabanın çünkü onarım maliyeti arabanın değerinin yüzde yetmişin altında kalıyor. Ben bunu perte ağır hasara çıkartmayacağım. Onarılacak, bilecek bu araba. İster bin ister binme dedi. Ben de ağır hasara çıkartamadım arabayı. Arabayı onarlar. Airbag'ler yapılır. İşte airbag'ler aç- açtıysa her şey yapılır, yerine takılır. Eğer ki araba aynı kazayı yaptı ve perte çıktıysa alan kişiler genellikle zaten bizim o videolarda çok sık istediğiniz işte airbag'ler patlak çıktı, şu çıktı falan denilen arabaların çoğu ağır hasarlı araba olması nedeni arabayı alan kişi ticari kar amacıyla alıyor. Altını çizerek söylüyorum. Bu adamın derdi bu arabayı ben toparlayayım, insanlar güzel düzgün arabalara binsinler değil. Ticari amaçla bunu topluyor. Arabayı aldı. Arabayı aldıktan sonra o arabayı oto yıkamada yıkatmak bile onlar için maliyet. Öyle ince detaylarda maliyet hesabına giriyorlar ki yani söylemek istemiyorum ya, anlayın artık yani. Hani en ufak bir yağını değiştirmekten kaçma, hava filtresini değiştirmekten kaçma, ne bileyim lastiği çıkma alma. Yani arabayı neredeyse hani bir lira para harcamadan toplamak gibi bir gayretleri var ama öyle olmuyor işte. Burada bir artık vicdan mı dersiniz buna, ahlak mı dersiniz, ne dersiniz değil. Ben bunu daha önce de anlattım zaten. dört yıl önceki videomda da anlattım. Böyle bir kaygı yok. yüzde doksanda böyle bir kaygı yok. Hadi yüzde yüz demeyeyim, genellemeyeyim. Çok düzgün yapanlar da olabilir. Ona bir şey demek istemiyorum. Ama yüzde doksanda böyle bir kaygı yok. O araba patlak arabadır. Yani airbagleri patlaktır. Hemen direnci bağla. Direnç işte iki yüz, üç yüz, dört yüz lira direnç. E ben airbag taktırmaya kalksam altı bin lira, on bin lira. Ne oldu? Hop on bin lira kar olarak gördü adam. sekiz airbag var. sekiz de patlak. Adam onları yaptırdı. altı yüz lira, bin lira verdi. Yaptırmaya kalksa zaten serviste yapılmaması sebebi o. Serviste yapılsa yirmi beş bin lira belki para isteyecekler. O ne yaptı? altı yüz lira halletti. Müthiş adam. Ticari zeka. Buna ticari zeka diyorlar. Çok kızıyorum. Yani halbuki bu ahlaksızlık zeka ile alakası yok. Vicdansızlıkla alakası var yüzde yüz. Yeri gelmişken söyleyeyim. Bu şekilde arabayı tekrar trafiğe sokuyorlar. Nedir? İşte normalde arka, arka dingil hasar almış. Değişmesi lazım hani artık. Ne yapıyor? Isıtıyorlar, kaynattırıyorlar falan filan bir şeyler geçiyor. Ne oldu? Arabanın alt takımla alakalı problem var. İşte kaynatıyorlar, ediyorlar falan. Tekerleğin biri önde duruyor, biri arkada duruyor. Araba bizim motor testine giriyor mesela. Motor testine durmuyor. Neden durmuyor? Yolda araba gidiyor. Problem anlamıyorsunuz. Ama dyno'da motor testine durmuyor. Çünkü tamburlar simetrik. Yani milimetrik simetrik. En ufak bir tekerleğin önde, tekerleğin arkada olması, bir teker önde, birinin arkada veya tekerlek açılarının, tao açılarının bozuk olması dyno'da motorsuz araba durmuyor. Sağa sola çekme yapıyor gibi durumlar söz konusu. Gibi gibi detaylar var. Dolayısıyla ağır hasarlı arabalar normal hasarlı arabalar kadar düzgün toparlanmadığı için ağır hasarlı arabayla hasarlı arabası dağlar kadar fark var. Yani ben mesela hasar kayıtlı, otuz bin hasar kaydı olan, servisten çıkmış, her şey doğru düzgün yapılmış, önümde listesi olan, değişen parça listesi olan bir arabayı alabilirim ama ağır hasarlıysa tamamen meçhul bir durum var. Eğer öyle bir araba alıyorsunuz yüzde yüz ekspertize, yüzde yüz servise uğramadan hareket etmeyin. Söylenen yapılanla tespit edilenler arasında çok fazla fark çıkabiliyor. Bu arabaların özellikle ekspertize girmesi gerekiyor ve iyi ekspertizlere girmesi gerekiyor. Çünkü bu arabalar riskli, tehlikeli arabalar. Kısaca ağır hasarla hasar kaydını size anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Yine bana sormak istediğiniz veya eksik kalan bir şey varsa video ile alakalı yorumlara başvurabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Ben oradan gelen bildirimlere göre cevaplamaya çalışacağım. Sizden ricam, bu cevaplama tabii ki bir zaman alıyor. Bizim için önemli. Biz hani bunu severek yapıyoruz. Bu bizim için bir hobi. Yani işimizin bir parçası gibi görüyoruz bunu. Ama bu zaman ve Emeğin karşılığında da sizlerden ricamız bizlere abone olmanız. Çünkü ben artık videolarda aboneler haricinde yorumu kapatmaya başladım. Kapatmak durumundayım. Çünkü bakıyorum yapılması gereken tek şey abone olundu tıklamak. Ama tıklanmıyor fakat bana aynı kişi beş tane soru soruyor ve ben hepsini cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bu emeğin karşılığı olarak abone olursanız sevinirim. Herkese iyi seyirler. Söylemiş olduğum gibi eksik kalan bir nokta, aklınıza takılan bir şey olsa bana yorumlarda ulaşabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Teşekkürler, iyi seyirler.